Ece var. Yalan söylemiyorum. İnanmayabilirsiniz. Her şeyi göstereceğim size. Bakın Ece otuz T R doksan bir gör, görüyor musunuz? Hatta arkadaşlarına bakın istiyorsanız. Hatta bakın onun grubu. Hatta Rosa'yı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Rosa'yı göstereyim. Nerede? Bakın burada Efe var. M F otuz T R. Görüyor musunuz? Bu gerçek ama asla kıskandırmak için yapmadım. Bu benim hayalimdi. Ben yorum yazmıştım. Panda. Bu gerçek değildir Panda abi. Hatta Yusuf da var. Ha bakın Rosa burada. Bazıları yalan yapıyor. Ama ben doğruyu söylüyorum. Ay söylüyorum. Bakın bu da Yusuf.